Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kakaolu çatlak kurabiye tarifi paylaşacağım. Dışı kıtır kıtır, içi ise yumuşacık, yapımı oldukça pratik ve az malzemeli bir tarif olacak. Şimdi hemen kurabiyemin tarifine geçiyorum. İlk öncelikle kabıma iki adet yumurtamı alıyorum. Daha sonra üzerine bir su bardağından bir parmak eksik şekerimi ekliyorum ve çırpmaya başlıyorum. Ben mikser kullanmıyorum. Bu şekilde el çırpıcısı ile şöyle bir çırpıyorum. Zaten çok fazla çırpmanıza da gerek yok. Bu şekilde bir dakika kadar çırpıyorum. Daha sonra bir paket vanilyamı ekliyorum. Tekrardan şöyle hafifçe karıştırıyorum. Şimdi içerisine yağımı ekleyeceğim. Bir çay bardağından yaklaşık bir parmak kadar eksik sıvı yağımı içerisine ekliyorum. Tekrardan biraz karıştırıyorum. üç dolu yemek kaşığı kakaomu da karışımımın içerisine ekliyorum. Gördüğünüz gibi malzemeleri oldukça az ve oldukça da pratik bir tarif. Hiç öyle elinizle yoğurmanıza da gerek kalmayacak. Çok kolaylıkla bu tarifi yapabilirsiniz. Artık unumu eklemeye geçebilirim. İlk öncelikle bir su bardağı unumun çoğunu ekliyorum. Şöyle bir pakette kabartma tozumu ekliyorum. Daha sonra çırpıcı ile değil de bir spatula yardımı ile karıştırmaya başlıyorum. Çatlak kurabiyeye çok fazla un eklemiyoruz. Çünkü çok eklersek bu sefer o çatlak görünümünü alamayız. Ele yapışan biraz yumuşak bir kıvamı olması gerekiyor. Şimdi kalan biraz daha unumu ekledim. Ve daha sonra yarım su bardağı daha un ekliyorum. Ben toplamda iki su bardağından yaklaşık bir parmak kadar eksik un ekledim. Bu şekilde görüyorsunuz kıvamını zaten. Çok çok yumuşak bir yapısı var. Son unumu da ekledim. Tekrardan karıştırıyorum. Evet, kıvamı bu şekilde yumuşak. Kesinlikle daha fazla un eklememelisiniz. Evet, hamurum artık hazır. Şimdi üzerini bir streç ile kapatıyorum ve dolapta yaklaşık kırk beş dakika kadar soğuması için bekliyorum. Bu şekilde hamuru dolaptan çıkarttığınızda kesinlikle elinize hiçbir şekilde yapışmayacak. Şimdi soğuması için hamurumu dolaba kaldırıyorum.
Evet, kurabiye hamurumu dolaptan çıkarttım. Artık şekil vermeye geçebilirim. Şu şekilde de bir kaseye pudra şekeri doldurdum. Hamurumdan şöyle cevizden biraz daha büyük parçalar kopartıyorum. Gördüğünüz gibi elime hiçbir şekilde yapışmıyor. Böyle elimle yuvarlıyorum ve pudra şekerine batırıyorum. Bu şekilde pudra şekerinin her yerine gelmesini sağlıyorum ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi cevizden biraz daha büyük. Bu arada kesinlikle elinizde çok fazla tutmamalısınız. Elinizin sıcaklığıyla hamur yumuşayabilir. Çok fazla uğraşmadan hemen yuvarlayıp pudra şekerinde buluyoruz. Ve yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Zaten çok kolay bir şekilde şekil alabiliyor. Kurabiyenin çatlak görünümünü sağlaması için dediğim gibi güzelce pudra şekerine batırmanız gerek. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık on on iki dakika kadar pişiriyorum. Çok fazla da fırında tutmamalısınız. Bu sefer içerisi çok katılaşacaktır. Dediğim gibi on on iki dakika arasında yeterli. Evet, kurabiyelerimi fırından çıkarttım. Harika gözüküyorlar ama şu an daha yumuşaklar. O yüzden bir on dakika kadar ılımaları için bekliyorum. Ilıdıktan sonra servise hazır hale gelecek. Evet, kurabiyelerim biraz soğudu ve servis tabağına aldım. Şöyle bir tanesinin de içini göstereyim. İçinin yumuşaklığını, dokusunu görebiliyorsunuzdur. Dışı kıtır kıtır, içi ise yumuşacık, harika bir çatlak kurabiye tarifi. Tadı muhteşem, sanki içerisinde çikolata varmış gibi. Yapımı da oldukça kolay. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.